Tüm dünyanın gözü Putin'in Kızıl Meydan'da düzenlediği kutlamalarda. Kutlamalarda yer alan Kıyamet uçağı Ukrayna'yı teyakkuza geçirdi. Bugün Rusya'da kutlanan Zafer Günü nedir ve Rusya için neden bu kadar önemli? Moskova Kızıl Meydan'da ne oldu? Zafer Günü kutlamalarında neler yaşandı? Ne olduğunun bugünkü bölümünde Kızıl Meydan var. Gelin hep birlikte daha yakından bakalım. Rusya 2. Dünya Savaşı'nda Sovyetler Birliği'nin Nazi Almanya'sına karşı kazandığı zaferi 77. yıl dönümünde Kızıl Meydan'da kutladı. Kutlanan bu zafer günü Rusya'daki en büyük vatanseverlik bayramı. Dün Kızıl Meydan'da askeri geçit töreninin tam kostümlü provası gerçekleştirilmişti. Törenin provasına 11.000 asker, 131 adet modern askeri donanma, 77 uçak ve T-34-85 tankı katıldı. Kıyamet uçağı veya Uçan Kremlin olarak adlandırılan Ilyushin 80 de tören provasında yerini aldı. Ilyushin 1180 bir nükleer savaş patlak verdiğinde Putin'in savaşı yönetmeye devam etmesine izin verecek acil durum stratejik ekipmanına sahip bir Rus yapımı uçak. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski bu durumun kendileri için bir tehdit oluşturduğunu gerekçe gösterdi. Rusya'nın herhangi bir saldırıya girişmesi tehlikesine karşı ülke genelinde güvenlik önlemleri arttırdı. Ukrayna Meclisi ve Cumhurbaşkanlığı Sarayı da dahil büyük kentlerde kritik merkezlere yönelik saldırıların olacağı bilgileri alındı. Zelenski'nin bulunduğu yere yönelik saldırılara karşı da Kiev ve çevresine yeni hava savunma sistemleri yerleştirilmektedir. Bugün gerçekleştirilen kutlamalarda Putin hem günün önemiyle hem de Ukrayna ile aralarındaki savaşla ilgili konuştu. Bizler Rusya ve Ukrayna arasında savaşın bitmesini beklerken, hatta Türkiye bu konuda arabuluculuğu üstlenirken, yaşanan bu son olay akıllarımıza Rusya'nın bu savaştan vazgeçmeyeceği düşüncesini getiriyor.